Herkese iyi akşamlar. Selamlar. Çok sürpriz bir canlı yayın bu. Sürpriz ötesi bir canlı yayın hatta. Evet. Şöyle aslında normalde ben yarın bir canlı yayın yapacağım. Onun duyurularını yaptım. Yaradan'a mektup yazacağız yarın. Ama onun dışında bugün çok sürpriz bir canlı yayın oldu bu. Çünkü 4-5 kişiden, evet 5 kişi tam böyle bir çok benzer bir talep geldi bugün için. Gelen talep kimden geldiğini biliyoruz zaten talebin artık. Dolayısıyla o gelen talebe, ricaya icazet göstermek gerekir diye düşündüm. Çok kısa bir canlı yayın. Yani bugün için benim çok bilgimin dışında bir durum söz konusu aslında. Uzmanlık alanım değil. 10-10 portalından geçiliyormuş. Şimdi bununla ilgili çok hani şöyle talepler geldi. Hocam işte bugün sizin hikayelerinizi de gördük. Sağ olsunlar hani sizin bir yaptırabileceğiniz bugüne dair işte enerjiler çok yüksekmiş. Hani bir meditasyon, bir çalışma, bir şey yapabilir miyiz lütfen diye. Aslında benim o büyük bir WhatsApp grubum var. Oradan yapılması talep edildi. Ben de dedim ki yani WhatsApp grubuyla sınırlı kalmayalım o zaman. Buradan hemen Instagram'dan kısa bir canlı yayında katılabilenlerle, yani nasibi olanlarla diyelim, burada olması gerekenlerle kısa bir çalışma yapalım o zaman. Hemen yani valla bir 5-10 dakika önce falan buna bir karar verdim gelen taleplere istinaden. Baktım saat de gayet makul bir saat. 10-10 portalı da bitmedi malum. <laughs> Şöyle bir de hemen tabii dedim ya hani böyle bilgim dışında. Herkese iyi akşamlar bu arada yazıyorsunuz aşağıdan. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geliyorsunuz. Şimdi okey hani ben çok astroloji veya bu numeroloji hakkında çok bir bilgim yok. Yani bilmediğim şey üzerinde böyle şey konuşamam, ahkam kesemem. O yüzden de bir baktım bu 10-10 portalı nedir ve ben ne yapabilirim bu konuda diye. İşte spiritüel topluluklar ve bazı astrolojik inançlarda özel bir enerji kapısı olarak kabul ediliyormuş 10-10 portalı.
İşte bu enerji portalları evrenin belirli tarihlerde güçlü enerji titreşimleri sunduğu ve insanların ruhsal gelişimleri, niyetleri veya hedefleri için bu enerjiden faydalanabildiği dönemlermiş. Şimdi normal şartlarda hani benim görüşüm, inancım, bilen arkadaşlarım bilirler. Bana göre Rabbimin kapıları, yani o portallar, o enerjiler her gün her an çalışıyor. Ben bir kuantumcuyum biliyorsunuz. Kuantum alanında uzmanlığım var. Dolayısıyla benim inancım böyle ama madem şimdi belirli günlerden geçerken sürekli şu empoze ediliyor ya, yani her taraftan duyuyoruz daha doğrusu. İşte bugünler çok özel, enerjiler çok özel vesaire deyince kalpler daha da mutmain oluyor. Yani o gün yaptığım niyetler gerçek olacak. İşte bugün niyetlerim neyse söylersem gerçek olacak diye daha çok kalpler mutmain oluyor. Şimdi öyle olunca tabii kalp enerjisiyle sonuçta biz niyetlerimizi yapmıyor muyuz? Yani o kalpten gelen inanç, o bilme bizi zaten niyetlerimiz doğrultusunda destekliyor ve o enerjiye sokuyor. Şimdi madem buna bu anlamda inanç kısmında, o mutmainlik kısmındaysak, yani daha da çok inanıyorsak bugün niyetlerimizin gerçek olabileceğine, benim de böyle kısa bir çalışmam var bununla ilgili. Hatta ufak da bir not almıştım. Madem öyle dedim, o zaman bu çalışmayı yapalım bakalım. Merhabalar, merhabalar. Çok teşekkürler. Hoş geliyorsunuz bu arada. Evet, kısa bir çalışma yapalım. Burada hemen çok kısa. Şimdi bu özel enerji dönemlerinde yapılacak bir farkındalık çalışması aslında ve ben buna şey diyorum. Eskiyi bırak, yeniyi karşıla. Bu tarz dönemler çünkü çoğunlukla bu söyleniyor. Özellikle eskilerin geçmişte kalması, yenilere yer açma anlamında. Hadi burada hiçbir şey tesadüf değildir. Burada olan kişiler bunu alması gereken kişilerdir. Kaç kişi vesaire olduğu hiç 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 şey değil. Kim alması gerekiyorsa, kim olması gerekiyorsa, şu an kim gerçekten bu alanda, bu enerjide, buranın enerjisinde olması gerekiyorsa onlar buradadır. Veya işte canlı yayın bittikten sonra izleyeceklerdir. Hepimizin gerçekten bu dönemlerde arkadaşlar enteresan zamanlardan geçiyoruz. Ben de öyle. Yani birçok insan şu an etrafımda Son 2 haftadır şahit olduğum bir şey varsa çok enteresan eşiklerden geçiyoruz. Bazı eskiler geride kalıyor, kalması gereken, gitmesi gereken, bitmesi gereken. Yeniliğe yer açmak gerekiyor şu anda. İşte bu çalışma, çok kısa bir çalışma yaptıracağım size. Bu çalışmada bunu destekleyecek bir çalışma. Hadi şimdiden katılan, sonradan dinleyecek olan herkese katkısı bol olsun diyelim. O zaman eğer yapmayı seçiyorsanız benimle birlikte, şimdi yeriniz, mekanınız müsaitse, sonradan da yapabilirsiniz. Yani o fark etmez ama şu an canlı yayında yeriniz, mekanınız müsaitse oturabilirsiniz, uzanabilirsiniz de nasıl istiyorsanız. Şöyle bir dakika kadar müsaade edeyim ben size. Oturun veya dediğim gibi rahat bir ortamınız varsa hemen uzanın. Önemli olan sessiz bir ortam şu anda temin edebilmeniz. Sessiz bir ortamda olun. Hemen böyle bir dakika kadar müsaade ediyorum. Bekliyorum ben sizi. Hiç önemli değil. Güzelce oturun, yerleşin. Uzanmak isteyenler uzansınlar. Yavaş yavaş gözlerinizi kapatın. Sessiz bir ortam olsun. Böyle evde varsa haber verebilirsiniz değil mi? Beni böyle bir 5 dakika sessiz bırakın diye böyle bir haber verin isterseniz ev ahalisine. Telefonlarınızı sessize alın. Hadi gelin şu alanda. Burada olmanız tesadüf değil. Rahat bir şekilde oturun ya da uzanın. Gözlerinizi yavaşça kapatın ve nefesinize odaklanın. Burnunuzdan nefes alıp burnunuzdan nefes verin lütfen. Sakinleşmeye odaklanın. Sadece nefesinizde. Derin bir nefes alın şimdi. Ve o nefesinizi yavaşça burnunuzdan verebildiğiniz yere kadar, boşaltabildiğiniz yere kadar nefesinizi boşaltın. Boşaltın, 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 boşaltın. Şimdi tekrar al nefes. Boşalt, boşalt. Burnundan tekrar boşalt, boşalt, boşalt. Hadi tekrar son bir kez al nefes. Tekrar burnundan boşalt, boşalt. Kapat gözleri, nefesine konsantre ol. Normal nefesine dönebilirsin. Sadece nefesinde ol.
Normal nefesinde al nefes, yavaşça ver nefes. Kendi nefesindesin, tüm dikkatin nefesinde. Şu anda rahatlıyorsun, sakinleşiyorsun. Ve bu çalışma seni artık desteklemeyen kalıpları serbest bırakmanı ve ruhuna hizmet eden yeni başlangıçlar yaratmanı sağlayacak. Şu anda neyi bırakmak istiyorsun? Bir düşün bakalım bırakmak istediğin şeyi. Peki neyi davet ediyorsun? Bir niyet belirle şimdi. Davet ettiğin şeyin niyetini belirle. Bırakmak istediğin geride kalıyor. Tamamen niyetine odaklan. Hayatına davet etmek istediğin şeye odaklan. Neyi davet etmek istiyorsun hayatına? Bir bak bakalım. O niyetini belirle. Seni aşağı çeken, sınırlayan veya engelleyen düşünce ve duyguları artık geride bırakıyoruz. Artık sana hizmet etmeyen bu duyguları ve düşünceleri serbest bırakmaya hazırsın. Nefes al şimdi. Ve her nefeste bu eski enerjilerin nefes verirken senden uzaklaştığını hayal et. Nefes al. Ve verdiğin her nefeste onları evrene gönder. Ve onlardan özgürleşiyorsun. Tekrar al nefes. Ve nefesini verirken sana hizmet etmeyen bütün olaylardan, duygulardan, düşüncelerden özgürleşiyorsun. Şimdi aç kalbini. Hayatında yeni başlangıçlar aç. Yenilere. Bırak. O senin için yeninin, en güzelinin ne olduğunu zaten biliyor. Teslim ol. Yeni başlangıçlara aç o güzel kalbini. Hayatında neyi yaratmak istiyorsun? Hangi deneyimlere yer açmak istiyorsun? Bunları belirle ve kalbine davet et. O güzel kalbine. Belirlediğin şeyleri davet et.
Bu yeni enerjinin hayatına akışını, kalbine, bedenine, ruhuna akışını hisset. Her nefes alışta kalbine dolduğunu, bedenine yayıldığını hayal et. Ver nefes ve tekrardan her nefes alışında niyetinin tüm ruhuna dolduğunu hayal et. Her nefeste yeni fırsatları ve ruhuna hizmet etmeyen enerjileri, hizmet eden enerjileri çekiyorsun. Tekrar nefes al. Yeni fırsatlar ve senin ruhuna hizmet eden enerjiler sana doğru geliyor. Bunu hisset. Ve şimdi istediğin hayatı yaşadığını, niyetlerinin gerçekleştiğini gör ve bunu kalbinde hisset. Onları yaşarken ne hissediyorsun? Gör. Niyetini yaşarken şu an yanında kimler var? Kimlere bakıyorsun? Kimleri görüyorsun? O niyetini yaşarken ne duyuyorsun? Duyduğun şeylere bir kulak ver bakalım. O niyetini yaşarken neyin kokusunu çekiyorsun içine? Burnuna neyin buram buram kokusu geliyor? Bir bak bakalım. Yanında kim var? Ya da neye dokunuyorsun şu anda? Dokunduğun şeyi hisset. Temas et. Neye dokunuyorsan, yumuşak mı, sert mi, soğuk mu, sıcak mı, akışkan mı, katı mı? Ve en önemlisi, bunu yaşarken kalbinde ne hissediyorsun? Mutluluk mu, neşe mi, heyecan mı? Hayatında çektiğin bu yeni enerjilerle dolu, bu niyetinin en güzel enerjisiyle dolu olduğunu hisset. Ve şimdi yenilenmiş bir sen, yepyeni bir sen hayal et. Bu yeni başlangıç senin ruhsal gücünle hayat buluyor. Hayatına bolluğu mu çekmek istiyorsun? Sevgiyi mi, huzuru mu, sağlığı mı? Hisset. Ve hadi şimdi bir teşekkürle sonlandıralım yavaş yavaş.
Tüm bu enerjiye, tüm bu niyete teşekkür ederim. Şükürler olsun. Ve hadi ben söylerken sen de içinden tekrar et. Hayatımda artık bana hizmet etmeyen tüm kalıpları bırakıyorum. Yeni fırsatları sevgiyle karşılıyor ve bollukla yaşıyorum. Ruhsal gücümle tüm niyetlerimi gerçeğe dönüştürüyorum. Ve şükürler olsun. Teşekkür ederim. Hepsi oldu. Elini kalbine götür. Şimdi kendine teşekkür et. Şöyle kendine bir sarıl. Ve yavaşça gözlerini açıp bedenine, buraya yavaşça gelebilirsin. Kendine şefkatle gel lütfen. Sakin sakin. Hollanda'ya da selamlar. Herkese selamlar. Çalışmamız katkısı bol olsun. Sonradan katılan arkadaşlarım, bu canlı yayını kaydedeceğim. Bu gece yatmadan bu çalışmayı yaparsanız katkısı bol olur. Ben çok faydalanırım bu çalışmadan. Eskiyi geride bırakıp yeniyi karşılamak adına imgelemek, onu hissetmek. Ve evet, yine söylüyorum, eminim şu aralar hissediyorsunuz. Hiç önemli değil, geç kalmadınız. Her şey olması gerektiği zamanda. Sen şu an bu sohbete denk gelmiş olman gerekiyor. Çalışma bittikten sonra ben bunu kaydedeceğim. Tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Tekrar tekrar yapabilirsiniz. Katkısı, şifası bol olsun. Ayfer, Gamze, Zarife, hepinize ben de teşekkür ediyorum. Şu an dediğim gibi enteresan zamanlardan geçiyoruz arkadaşlar. Bırakın eski eskide kalsın. Tutunmayın hiçbir şeye. Hiç kimseye, hiçbir duyguya, hiçbir şeye tutunmayın. Tutunduğunuz her şey size negatif enerji anlamında hizmet ediyor arkadaşlar. Bakın her şey bize hizmet ediyor. Bunu hiçbir zaman unutmayın, olur mu? Her şey bize hizmet ediyor. Ama tutunduğunuz, bırakmadığınız, kendi gücünüzü fark etmeyip başkalarından güç almaya çalıştığınız, bu ne olursa olsun, o kontrolcülük haliniz var ya, işte orada aşağı çekiliyorsunuz arkadaşlar.
O yüzden bakın bu çalışma çok etkili oldu. Hadi yeni bir sene uyan artık. Boşuna burada değilsin, boşuna beni dinlemiyorsun. Kendi gücüne uyan. Ne korkun varsa sen o korktuğun her şeyin üstesinden gelebilecek güce sahipsin. Bak Yaradan'ın gücü senle. Yarın akşam canlı yayında da Yaradan'a mektup yazacağız. Yani orada daha çok hissettirmeye çalışacağım bunu size. Elimden geldiğince buna vesile olabilirsem buna niyet ediyorum. Ama o gücünü fark et. Neyden korkuyorsan, neyi yapamam diyorsan, neyi bırakamam diyorsan hepsini de bırakırsın. Hepsini de yaparsın. Sen yeter ki iste. Sen yeter ki o gücü fark et. Bak o güç sende. Yaparım dediğin anda her şeyi yapabilecek güç sende. Her şeyi dünya üzerinde senin talep ettiğin, niyet ettiğin bir şeyi ya da yapamadığın bir şeyi birisi yapıyorsa bunu sen de yapabilirsin. Aynı Yaradan'dan yaratıldık. O yüzden lütfen hadi bu gecenin şifasıyla böyle devam edelim. Yarın akşam canlı yayında tekrar buluşalım. Ben konuşmayı çok seviyorum, aktarmayı çok seviyorum. Elimden geldiğince hal edebildiğim ilmi aktarmayı seviyorum arkadaşlar. Altını çizeceğim. Hal edebildiğim ilmi. Çok elimden geldiğince ilim öğreniyorum ama hal edemediğimi asla aktarmıyorum. Elimden geldiğince hal ettiğim kısımdayım. Daha ben öğrenciyim zaten. Çok şey öğrenmeye çalışıyorum. Ve bugün de kendime hal ettiğim kısmı elimden geldiğince aktarmaya çalıştım. Yarın da öyle. İşte önümüzdeki hafta 21 günlük bir çalışmaya başlayacağız. Çok talep gelmişti sağ olsunlar. Grubumuz da bayağı bir doldu. Önümüzdeki o 21 gün içerisinde de neyi hallettiysem onu aktaracağım. Bütün atölyemde, bütün çalışmalarımda. Hiç üzerimde uygulamadığım, yapmadığım bir şeyi aktarmıyorum. Bu gece de öyleydi. Yarın akşam 21'de canlı yayınımız. O apayrı bir şey. Ona çok hazırlıklıyım ve çok bu akşamki çok sürprizdi arkadaşlar. Tamamen gelen taleplere icazet göstermem gerekiyordu. O yüzden açtım. Hiçbir şey tesadüf değil. Şükürler olsun. Katkısı bol olsun. Kaçırdıysanız dediğim gibi kaydedeceğim şimdi. İzleyebilirsiniz en baştan. Çalışmayı da yapabilirsiniz. Katkısı şifası bol olsun. Yarın akşam tekrardan kavuşmaya niyet ediyorum. Sizi seviyorum. Çok teşekkürler. Uzun ya, çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Varlığınıza şükürler olsun her birinizin. Eyvallah. Çok sağ olun. Çok teşekkürler tekrardan. Yarın görüşmek niyetiyle. Kendinize lütfen iyi bakın. Helal olsun, olur mu? Siz de helal edin. Kendinize iyi davranmaya devam edin. Sevgi her boşluğu doldursun. İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.